Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün It is Blaze'in bir tane server'a girdik arkadaşlar. Bunu ben bir Yellow Yev'den aldım arkadaşlar. Arkadaşım olan Yellow Yev. Tanırsınız, videolarımda çıkmıştı bazı. Arkadaşlar hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ben şimdi direkt... What? Oradaki yatak ne alaka? Orada yatak mı var? Ağzına iskelet. Arkadaşlar burada yatak var. Nasıl oluyor? Kırsam ne olur? Bir şey olmadı. Yerine koyayım. Arkadaşlar ben şuraya doğru uzaklaşıyorum şimdi. Arkadaşlar, arkadaşlar çok kötü, çok kötü, çok kötü. Eşya bile kasamadım. Arkadaşlar bu gireceğim, bu bulunca taba basınca It is Blaze diye bir şey var arkadaşlar. Bilmiyorum. Şuralara doğru gidelim. Arkadaşlar açlıktan öleceğim ya. What? Oradaki, oradaki ev mi? Nasıl arkadaşlar? Hemen şuradan biraz eşya kasayım. Hemen bunları çevireyim. Hemen şuradan kendime kendime şöyle bir balta yapacağım. Hemen o eve görmeye bakacağım arkadaşlar. Buradan beni göremez. Ya da vazgeçtim, görebilir.
Arkadaşlar şurada bir yerde hayvan yok mu? Açlıktan gebereceğim. Canımı siz görüyorsunuz. Arkadaşlar yemek barımı. Aha. Ya hayır, iskelet olmaz. İskelet olmaz. Beni ortaya çıkartacak. Beni ortaya çıkartacak. Hemen şuradan kaç kaç kaç. Beni göremez inşallah. Tamam. Arkadaşlar parkur prosu gibi ilerledim ya ağaçların. Ya hep de onun evinin etrafına toplanmış inekler. O kadar uzağı göremez diye tahmin ediyorum o kadar. Hı. Oh, doğru ya, örümcekler. Ay, sabahken ona vurmadığın sürece. Arkadaşlar açlıktan gebereceğim. Koş şuraya, koş. Açlıktan koşamıyorum. Hayır koş Yiğit koş Yiğit koş Yiğit koş. Arkadaşlar arkamda Creeper var, arkamda Creeper var. Çok gitmeyin. Ya inşallah buraya göremez. Evin arkasına geçmeye çalışıyorum. Arkadaşlar orada, arkadaşlar orada. Arkadaşlar inek öldürmem lazım yiyip. Sana da vurursam. Şuraya şuraya koşayım. Buradaki inekleri afiyetle yiyeyim. Arkadaşlar paramı doldu.
Hemen şunları da bir bir kere daha vurabilirsem. Biraz şunları hemen ortaya koyayım. Arkadaşlar bilmiyorum bunu da. Arkadaşlar şurada demir buldum hem. Arkadaşlar ben o eve gelişmeden gitmek istemiyorum. Zombi mi lan? Buraya. Bunu buraya alayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle hemen demir kıralım. Demirler hemen bir tık kıralım. Şurada bir demirlerle kendimizi koruyalım. Arkadaşlar sekiz tane şuradan da hemen kömür alalım. üç dört tane. Arkadaşlar benim arkadaşım onunla arkadaş olmuş bir de ya. Ama ona bazı görevler vermiş. Git bana altmış dört tane odun kır falan demiş. Taş kırmadım. sekiz tane taş kırıp hemen şuraya fırın yapacağım.
Gelişmem lazım. Arkadaşlar gelişme istersem gelişmeden çıkarım. Karşısına da korkuyorum. Güçlü diyorlardı arkadaşlar. Çok güçlü bir efsane diyorlardı. Hemen şu yemeğim bir ısınsın. Bu geceyi burada geçireyim. Arkadaşlar bu arada o efsane uyuyabiliyorsa neden sabah olmuyor diye bir şeylenebilir. Çok korkuyorum arkadaşlar şu an. Allah Allah diye söylenebilir arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa. Ya da bu demirleri eritmeyeceğim. Hemen hepsini kırarım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Bilmiyorum buradan çıkasım yok şu an dışarıda. What? Nasıl sabah oldu? Arkadaşlar. Arkadaşlar etraf Enderman dolu. Arkadaşlar korkunun ecele faydası yok diyorum. Ve gidiyorum onun yanına. Orada. Orada arkadaşlar. İnek, İneklerin arasına karıştım arkadaşlar. Beni burada göremez bence. Hayır gördü gördü arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Evin arkasına gitmeliyim, evin arkasına. Beni burada bulamaz, beni burada bulamaz asla.
Arkadaşlar Hello Neighbor gibi ya. Hello Neighbor oyununu bilen vardır. Hayırdır oğlum, gel gel. Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar saldırıyorum. Kaçıyor benden korkak. Kaçma lan, dur dur. Beni anlıyorsan dur. Sen kimsin? Sen nesin? Sen nasıl birisin? Ben Yiğit. Efsane avcısı. Benden kork işte. Arkadaşlar öldürdüm. Ama işte özel güçleri varsa. Arkadaşlar efsane avcısı dedim kendime, duydunuz. Ama bu benim ilk efsane. Hiçbirinden korkmamışmış. Benden kork. Ben sizin gibi hiçbir efsaneden korkmadım. Arkadaşlar eve gidiyorum. Burada biri var. Aa! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar bundan asla korkmuyorum. Asla. Senden asla korkmuyorum. Hiçbir efsaneden korkmayacağım. Senden de. Hayır, eşyalarım. Aa! Yine burada.
Arkadaşlar T P'leme özelliği var mı ki ya? Varsa beni yanına T P'lerse bu arada arkadaşlar, beni direkt bir sefer daha öldürür. Ama Türkçe anlıyordu arkadaşlar, siz de gördünüz. Türkçe anlıyordu. Ama sakin olmasını söyleyeceğim. Geldim burada. Evi burada. Dur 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 neredesin? Dur. Arkadaşlar geğirdiysem çok özür dilerim. Hasta olduğum için öksürüyor, öksürdüğüm için arkadaşlar böyle bir şeyler çıkıyor. Kazmam nerede? Çok pardon arkadaşlar. Ama Goril Faruk her gün geğiriyor arkadaşlar. O yüzden bir şey demezsiniz inşallah. Vay. Şuradaki sete bak. What? Ha arkadaşlar görünmezlik özelliği var. Demek ki. Arkadaşlar bu efsanenin görünmezlik özelliği var. Dur. Dur. Beni anlıyorsan dur. Görünmezlikten çık. Asıl sen kimsin? Sen nasıl birisin? Nasıl bir özelliğin var? Lan bir tane bifteğim yok. Bifteğimi mi yedin lan hayvan? He? Hayvan bifteğimi yemiş. Dur. Dur. Biftek ver lan bana ya varsa. Şu görünmezlikten çıkar mısın? Ana. Ah. Ne vuruyorsun lan? Bir tane ver dedik, bir tane verdi şimdi. Şş, şu görünmezlikten çık lan. Ne yapacaksın kardeşim? Ne yapacaksın? Benim kim olduğum sana ne önem var? Ne önemi var?
Arkadaşımdan Yellow Yev. Tanırsın belki. Nereden? O benim arkadaşım lan. Neredesin? Göremiyorum da. Çık şu görünmezlikten. Çık şu görünmezlikten çık. Bu nasıl bir özellik ya? Benim yakınlarımdasın. Benim yakınlarımdasın. Aa, buralardasın. Buralardasın. Neredesin? Şşş, sana görünmezlikten çık denmedi mi hayvan? Aa! Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Neredesin lan? Yiyorsa, yiyorsa görünmezlikten çık da gel. Yiyorsa görünmezlikten çık da gel.
Haydi lan çay içmiyor.
Oğlum bak. Ben efsane avcısıyım. Bak bana vurup durma. Bana vurma.
Haydi çay içmiyor. Başlarım videosa.
Arkadaşlar teyzemiz ses gelen. Çocuğum görünmezlikten çıkar mısın? Efsane avcısıyım bak, ben seni her türlü öldürürüm. Kanlın var mı? Gerçek adın ne söyle. Kanlın ne lan? Var, ne yapacaksın?
Vur. Tamam. Nasıl, ne yani, ne anlıyorsun? Ben şundan biraz yiyeyim de. Aga be, doymuş. Ah, çıktı. What? Arkadaşlar bu bana benziyor. Arkadaşlar benim ikiz kardeşim de bana benziyordu. Evet. Yoksa Yoksa Arkadaşlar hatırlar mısınız bilmem. Benim It is Blaze diye bir kardeşim vardı. Video çekiyorduk beraber. Arkadaşlar şu an beni duyamıyor. Bildiğiniz gibi onunla beraber video... Arkadaşlar kardeşim. Evet. Ben de. Nerelerdeydin lan sen? Nerelerdeydin sen? Ha? Nerelerdeydin oğlum sen? En son bir kız için sevdalandın, bizi bırakıp gittin. He? Yo de. Hatırlar mısın bilmem. Ceren. Hadi. Ha? Hatırladın mı Ceren'i? Ceren diye bir sevgilim vardı, hatırladın mı? Onu söyle bana sen. Onun için bizi bıraktın gittin he? Yemek ver lan. Koskoca ev yapmışsın kendine. Hala cimriliğin geçmemiş lan, bir tane veriyor. Hatırladın mı lan yengeni? Bakayım söyle ismini.
He, hatırladın mı? Evet ama biz de ayrıldık. Ayrıldığımızı biliyor muydun? Bizi belki takip ediyorsundur. Bir şey için benimle küstü. Evet kardeşim. Arkadaşlar. Kardeşim bir şey soracağım. Tanıdığın bir kız var mı? He? <laughs> Senin arkadaşın vardır bir sürü. Bir ara ayarlarsın, tamam mı? Hadi. Evet arkadaşlar, yorumlara itiz yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Videoya abone olmayı, kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz.